Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bizleri izleyen, takip eden değerli müminler, Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerifimizi mübarek eylesin. Ramazan'da yapmış olduğumuz bütün amellerimizi kabul ve karin eylesin. Bugünkü sohbetimizde sizlere infak konusunu inşallah işlemeye çalışacağız. İnfak son derece önemli bir kavramdır. Kur'an-ı Kerim'de müteaddit defalarda yerlerde bunlardan bu infak konusundan bahsedilmektedir. İnfak dendiği zaman Cenab-ı Hak hemen Kur'an'ın ilk ayetlerinde, Bakara suresinin hemen başında şöyle buyurur. Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Evet, infak üçüncü sırada gelmiş. Birinci sırada Cenab-ı Hak imandan, ikinci sırada namazdan, üçüncü sırada ise infaktan bahsetmektedir. Bu kavramın, bu hususun ne kadar önemli olduğuna bir işarettir değerli kardeşlerim. Bu ayeti kerimeden aynı zamanda şunu da anlamış oluyoruz. İnfak zenginliğin değil, müminliğin bir alameti ve göstergesidir. Evet, infak zenginliğin değil, yani zengin olan infak edecek, mali durumu yerinde olan, serveti olan, malı mülkü olan infak edecek demek değildir. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ve mimma razaknahum yunfikun. Biz onlara verdiğimiz rızıklardan onlar ne yaparlar? Harcarlar, infak ederler. Demek ki Cenab-ı Hak bize sayısızca nimetler vermiş, sayısızca rızıklar vermiş, sayısızca imkanlar, güzellikler vermiş, ihsan etmiş, ikramda bulunmuş. Cenab-ı Hak bizlerden verilmesini, harcanmasını, kendi yolunda tüketilmesini isterken, işte bize vermiş olduklarından paylaşmamızı, kendi dışımızdakilere onlardan vermemizi bizlerden talep etmektedir. Bundan dolayı diyoruz ki infak zenginliğin değil, mümin olmanın, iman ehli olmanın bir alametidir değerli kardeşlerim. Evet, yine Cenab-ı Hak kişinin kendisini tehlikeden koruyabilmesi için ayeti cellede şöyle buyurur. Estaizu billah. Ve enfiku fi sebilillah ve la tulqu bi eydikum ile tehlike. İnfak edin. Yani paylaşın.
Cenab-ı Hakk'ın size verdiklerini sizin dışınızdakilerle paylaşın ki tehlikeden kendinizi korumuş olabilirsiniz diye yine bize burada ne yapmaktadır? İnfak etmenin ne kadar önemli olduğunu beyan etmekte, buna işaret etmektedir. Değerli müminler, Allah Teala insanları mallarıyla ve canlarıyla sınava tabi tutmaktadır. Mallarıyla ve canlarıyla sınava tabi tutmaktadır. Mal sınavını geçemeyenler can sınavına girmeye hak kazanamazlar. Mal sınavını geçemeyenler can sınavına girmeye hak kazanamazlar. Tıpkı Kabil gibi. O mal sınavını veremedi, dolayısıyla can sınavından da sınıfta kaldı. Ama Habil mal sınavını başarıyla verdikten sonra can sınavını da vererek şehadet namesini eline almış oldu. Şehitler kervanına bu şekilde katılmış oldu. Değerli müminler, infak evet vermek demektir. Allah Teala bize hangi türden bir nimet verdiyse o nimet cinsinden mutlaka vermek zorundayız. Yani işte Bakara suresindeki ayeti kerime bunun bizim üzerimizdeki bir mecburiyet, bir sorumluluk, bir hak olduğunu bize işaret etmektedir. Evet, iman Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğumuz, ibadetler ki başında namaz olarak zikredilmiş, ibadetlerin başını namaz çeker, o da kendimize karşı sorumluluğumuz. İnfak üçüncü sırada zikredilmiş, o da kendi dışımızdakilere karşı olan sorumluluğumuzdur değerli müminler, değerli kardeşlerim. Dolayısıyla infak son derece önemlidir, önemli bir kavramdır, önemli bir vazifedir, önemli bir görevdir. Kök olarak infak kelimesini şöyle bir masaya yatıracak olursak, nefaka kökünden gelir. Harcamak, tüketmek anlamına gelen kökten gelir. Ama enteresandır, ilginçtir ki nifak kelimesi de aynı kökten gelir. Baktığınız zaman anlam olarak arada bir uçurum var. Nifak, Cenab-ı Hakk'ın arzu etmediği, yerdiği ve nifak ehlini cehenneme koyacağını beyan ettiğini biz ayet-i kerimelerden anlıyoruz. Ama infak, vermek, o Cenab-ı Hakk'ın rızasını celbeden, rızasını kazandıran bir ameldir. Neden? İki farklı anlama gelen iki kavram aynı kökten türemiştir. Evet, bunun anlamı şu.
Nefaka aynı zamanda nefak, yani tünel. Yani bu kelime tünel anlamına gelen, yani iki ucunda iki kapısı olan, girişi olan bir yeraltı geçidi demektir. Yani infak derken ne yapıyoruz biz şimdi? Yani biz kendimizde olan bir şeyi dışımızda olan bir kardeşimizle veya üzerimizde sorumluluğu olan herhangi bir kişiyle, varlıkla, bizim sadece insanlara değil, insan dışındaki diğer varlıklara karşı bile neyimiz var? Sorumluluğumuz var. Hayvanlara karşı sorumluluğumuz var. Bitkilere karşı sorumluluğumuz var. Yani bütün mahlukata karşı sorumluluğumuz var. Biz ne yapacağız? Vereceğiz, değil mi? Vereceğiz. Ha, verirken verdiğimiz her şey suret olarak verilmiş oluyor. Aslında verilen bütün ne varsa, hangi türden, hangi çeşitten ise o tamamıyla, hakikatiyle ahiretteki hesabımıza havale ediliyor. Yani dedik ya, yer altında gizli bir geçit dedik. İşte o geçidin bir girişi var, girişi dünyada, çıkışı ahirette. Yani biz infak ettiğimiz zaman, biz Allah için bir şeyler verdiğimiz zaman dünyadaki girişinden onu göndermiş oluyoruz. Nereye? Ahirete. İşte o geçitten, o tünelden ne yapıyor? Ahiretteki hesabımıza havale oluyor. Fakire, fukaraya, yoksula, muhtaca veya bir hayır müessesesine, hayır kurumuna vermiş olduğumuz herhangi bir yardım, camiler için toplanan yardımlara yapmış olduğumuz katkılar, onlar suret olarak belki işte fakire, fukaraya veya işte camiye veya bir hayır müessesesine, bir Kur'an kursuna gidiyor gibi görülüyor. Ama aslında onun sadece sureti gidiyor, şekli gidiyor. Onun hakikati tamamen kendi hesabımıza, ahiretteki hesabımıza havale edilmiş oluyor değerli kardeşlerim. Evet, nifak da aynı kökten geliyor dedik. Çünkü münafık da iki yüzlüdür. Nereden girip nereden çıkacağı belli değildir. İşlerini hep el altından yürütür, gizli yürütür, sırrı yürütür. Yani aynı dediğimiz gibi hani nifak neydi? Yer altındaki gizli bir geçitti, tüneldi. Bundan dolayı infak kelimesi üzerinde durulması gereken son derece önemli bir kavram olduğunu sizlere bu şekilde beyan etmiş olduk değerli kardeşlerim. Özetle infak ve nifak kelimelerin kökenleri aynı olmakla beraber delalet etmiş oldukları manalar birbirine zıt olan manalardır.
Nifak ehli tek dünyalı olduğu için infak edemez. Ama zira infak etmesi için ahiretteki karşılığını alacağına kalben ne yapması lazım? İnanması, kalbi buna yatması lazım. İnfak ehli ise iki dünyalı olduğu için tek yüzlüdür. Allah rızası için verdiklerinin zerresinin zayi olmayacağına imanı tamdır. Tam olduğundan son derece rahat bir şekilde verebilir. Dinimize göre malın, variyetin asıl sahibi Yüce Allah'tır. İnsan nedir? İnsan emanetçidir. Malı sadece koruyan, muhafaza eden, belli bir süreliğine, geçici bir süreliğine onu koruyan kişidir. Yoksa malın sahibi değildir, mala emanetçidir. Emanete eğer sadakat gösterirse işte bunun adı sadaka olur. Eğer emanete ihanet ederse emanet sahibine karşı en büyük kötülüğü yapmış olur. Değerli kardeşlerim, infak dendiği zaman infak kavramının altında zekat, sadaka, sadakayı fıtır, hayır, hasenat gibi bütün bu kavramlar da, bu tabirler de yine infak anlamında ne yapılır? Kabul edilir. Onun tahtında, onun altında zikredilirler. Zekat biliyorsunuz Cenab-ı Hakk'ın üzerimize farz kılmış olduğu. Yani bu bizim tercihimiz değil değerli kardeşlerim. Yani ben ister zekat veririm, ister vermem. İster oruç tutarım, ister tutmam. İster namaz kılarım, ister kılmam. Böyle bir tercih hakkımız yok. Böyle bir seçenek yok önümüzde. Biz bunları yapmak zorundayız. Çünkü biz müminiz, biz inandık. Biz bunları yapmaya zaten baştan karar verdik. Dolayısıyla bunları yapmak zorundayız. Cenab-ı Hak cümlemize bu şuurda olabilmeyi, bu bilinçli olabilmeyi, infak bilinciyle donanabilmeyi, zekatımızı, sadakalarımızı, hayır ve hasanatlarımızı bu şuurla yapabilmeyi nasibi müyesser eylesin. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz bütün hayır ve hasanatlarımızı, infakımızı yarın ahirette kurtuluşumuza vesile olacak, cennete girmemizi sağlayacak, onun rızasını kazanacak, Cemalullah'la bizi buluşturacak vesileler eylesin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.